Yepyeni bir videoyla daha merhaba sevgili dostlar. Bugünkü video konuğumuz Xiaomi'nin yeni çıkarmış olduğu taptaze Band yedi akıllı bilekliği olacak. Akıllı bileklikler tarafında bence en popüler bileklikler arasında, hatta top üçte olduğunu söyleyebilirim. Çünkü özellikleriyle, alınabilirliğiyle ve bunun yanında Android cephesindeki güçlü bir akıllı bileklik olarak yine Band yedi karşımıza gelmiş. Aslında bir önceki nesle göre çok büyük farklılıklar olmasa da bu bilekliği bileklik yapan temel unsurların olduğunu söyleyebilirim. Zaten gördüğünüz gibi kolumda Band yedi şu an takılı. Yaklaşık bir hafta on gün kadar deneyimliyorum. Hala da deneyimlemeye devam ediyorum. Bununla alakalı da uzun deneyim videom olacak sizlerle sevgili dostlar. Uyku takibi, adım sayar, özellikle antrenman modlarındaki stabilite, kandaki oksijen, kalp atış ritmi vesaire gibi bütün verileri çektiğim bir aylık deneyimlerimin sonucu da uzun detaylı bir Band yedi inceleme videosu da olacak dostlar. Bu video kapsamında bir aslında ön inceleme olarak da bunu değerlendirebiliriz. Tam da ön inceleme değil, biraz da güzel size detaylar vermeye bu video kapsamında çalışacağım. Kutu içeriğine baktığımızda sevgili dostlar yine Band'in kendisi, yani akıllı bilekliğimizin kendisi karşılarken bir adet iki pinli bir manyetik şarj kablosu çıkıyor. Bunun yanında da bir adet kullanım kılavuzu bizleri karşılıyor. Buradaki manyetik oldukça güçlü dostlar. Bilekliği sadece kabloya asılı olarak bıraktığınızda dahi banttan düşmüyor. Yani bileklikten herhangi bir düşüş sağlayamıyor. Buradaki bandin o manyetik şarj istasyonu oldukça verimli. Herhangi bir beş wattlık adaptörle de bandi, yani akıllı bilekliği şarj edebiliyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi kordon mevcut. Siyah kordonla geliyor. Kauçuk bir e, kordonla karşımıza geliyor ki bileğimi hiçbir şekilde acıtmıyor sevgili dostlar. Bundan önce kullanmış olduğum farklı marka bilekliklerde kordon sanki bileğimde bir yara yaparmışçasına bir acıtmaya sebebiyet veriyordu. Fakat burada Band yedinin bilekliğinde herhangi bir acıtma, en ufak bir canımı yakan bir durumla karşılaşmadım. Oldukça hafif, oldukça güzel bir ergonomiyle birlikte bileğimde duruyor ki burada en çok göze çarpan özelliklerden birisi de bir önceki nesle göre, yani Band altıya göre ekranı dostlar. Gerçekten ben e, kanalımızı yakından takip edenler de bilecektir. Gözüm şu yukarıya gitti Band altı var mı diye ama yokmuş. E, Band altıyı deneyimleme şansım olmuştu. Uzun bir sürede kullandım. Gerçekten ekranı ilk göze çarpan unsurlar arasında ekranı gerçekten büyük sevgili dostlar. bir nokta altmış iki inçlik AMOLED bir panel bizleri karşılıyor. Bu paneldeki en büyük yenilik dostlar Always on Display, yani ekran her daim açık kalıyor. Şimdi şöyle duruyor, bakın. Şu an Always on Display'e her zaman açık ekran moduna geçti. Gerçi arka planda da siz şu an görüyor olacaksınız. Buradaki özellik oldukça verimli sevgili dostlar. Buradaki detay bu bilekliği bileklik yapan unsurlar arasında yine bilekliğimizde beş yüz nit bir parlaklık bulunuyor. Bu beş yüz nit de Gerçekten güneşin tam tepede olduğu anlarda dahi çok rahat bir şekilde bileklikteki tüm metinleri, yazıları, herhangi bir işte kalp atış ritminize bakacaksınız. Yani bu bileklikte bir şey yapmak istiyorsanız öğlen tepe güneşinde, özellikle bu yaz aylarında çok rahat bir şekilde ekranı deneyimleyebiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde tüm içerikleri bu bileklikte görebiliyorsunuz. beş yüz nit de burada güzel bir seviye dostlar. Sanıyorum bir öncekinde dört yüz elli nitti. Burada beş yüz nite çekmişler. elli nitlik bir parlaklıkta bizlere sağlamış. Zaten ekranın AMOLED oluşundan ötürü renkler oldukça canlı, ekran parlaklığı oldukça yerinde, oldukça keskin bir görüntü kalitesi de çok rahat bizlere sunuyor. Band altıdan bence en önemli ve en fark yaratan özelliği ekran. Ekran tasarımı, ekran boyutu, parlaklığı olsun. Burada güzel işlere yine imza atılmış. Beni ekran gerçekten bir, e, beni yine yakından takip edenler bilir. Hatta şurada arkada şarj oluyor. Apple Watch yedi kullanıyorum. Oradaki ekran parlaklığına yakın, gerçekten o canlılığı hissettiğim bir panel deneyimi burada Band yedide kullanılmış. Gerçekten hani ya şimdi akıllı bileklik taktık burada. Bunu şimdi yazılar okunacak mı? Parlaklık ne seviyede, dışarıda görebilecek miyim? Rahatlıkla metinleri okuyabilecek miyim? Şüphesini bende uyandırmadı. Parlaklık seviyesi güzel yerlerde. Ee, arka planda belki görmüşsünüzdür. Orada tam böyle güneş vardı fakat gölge tarafında bir çekim yaptım. Ama güneşin en yoğun olduğu anlarda bu bilekliği de çok rahat gözlemleyebiliyorsunuz. Bu konuyu uzattım dostlar çünkü bir önceki videolarımızda da çok sorun olmuştu. Özellikle yaz aylarında güneşin en tepede olduğu anlarda yazılar okunuyor mu? İçerikler görünüyor mu? Bu saati sadece akşam yatarken veya gölgeli anlarda değil, gün içerisinde güneşe maruz kaldığımız yerlerde nasıl kullanabiliyoruz? Parlaklık seviyesi yeterli mi? İçerikler görünüyor mu diye çok sorun oldu. Bu Band yedi videosunda da sizlere bunu dolu dolu buradaki deneyimimi aktarmak istedim. Yine dostlar suya karşı bir dayanıklılığımız bulunuyor. yüz seksen miliamper bataryamız mevcut. iki saat sıfırdan yüzde yüze dolum sağlıyor. on beş günde bir pil ömrü olduğu bizlere sunulmuş. Şimdi ben şunu size söyleyeyim dostlar. Sürekli ekran açık modu kapattığımızda ve şu an ekran parlaklığı en üst seviyede ve bu video kapsamında hep en üst seviyede kullandım. Çekimlerimi o şekilde gerçekleştirdim ve gündelik işlemlerimi de en üst seviyede halletmek için buradaki parlaklığı en üst seviyeye taşıdım. Dostlar, ekran sürekli açık, bütün bildirimler açık, telefonla tamamen bir eşlenik halde çalışmasını sağladığımız takdirde Always on Display, yani ekran sürekli açık olduğu anlarda da parlaklığı da en üste getirdiğimizde bütün fonksiyonları açık olduğu halde dostlar mümkün değil on beş günü çıkarmıyor. Bunu söyleyelim. Burada önemli bir kıstas var. Ee, işte Xiaomi'nin sitesine girip bakabilirsiniz. on beş gün süreyi hangi koşullarda aldığını belirten ufak ufak notlar var. Bunları ben tam göz gezdirmedim ama deneyimlerimden yola çıkarak bunu kesinlikle söyleyebilirim. Her şeyin açık olduğu halde Bu bilekliği iliklerine kadar kullanmak istiyorsanız on beş günü bir kere kafanızdan silin dostlar. Ben hatta şöyle söyleyeyim. Gün içerisinde yüzde altmışlık bir pil ömrümüz vardı. Sürekli bilek, bileğimde de takılı değildi. Zaman zaman Apple Watch yediyi kullanma durumum oldu. Az önce uyarı geldi yüzde on diye. Az önce dediğimde yaklaşık bu videoya başlamadan kırk kırk beş dakika önceydi. yüzde onluk bir seviyede bu bilekliği kullanabildim ki burada da yine telefonumun Bluetooth'u açık. Sürekli arka tarafta da dostlar şurada belki görüyorsunuzdur. Buradaki e, telefonumla da Android cihazımla da sürekli eşlenik halde. O sebepten ötürü kesinlikle bazı ayarları kısmanız gerekiyor. Mesela ekran sürekli açık modunu kapatacaksınız. Ekran parlaklığını yarıda veya yarının bir tık altında kullanacaksınız. Burada belki o süreleri bulabilirsiniz ama kesinlikle on beş günü bu süre zarfında kullanabileceğinizi düşünmüyorum sevgili dostlar. Bunu da altını çizerek belirteyim. Çünkü bu bilekliklerin en çok kullan-, kullanılma amacı kesinlikle şarj süreleri. Bilekliklerde özellikle akıllı saatlere göre şarj süresi çok daha iyi yerlere gelebiliyor ama burada tüm ayarları kullandığımda ben bu on beş günü bir türlü yakalayamadım maalesef. Bunun yanında tabii ki de minimum seviyede kullandığınızda çok rahat size beş gün, altı gün, yedi gün işte kullanım şartlarınıza göre bu senaryolar değişecektir. Dediğim gibi herkesin farklı bir senaryosu olacaktır. Minimum seviyede ne kadar kullanırsanız o kadar çok batarya ömrünü uzatabilirsiniz. Telefondan ekran kilidini açma özelliği bulunuyor. Kandaki oksijen, kalp atış hızı, bunun yanında uyku takibi, stres takibi gibi önemli teknik, önemli veriler yine bu saat üzerinde bulunuyor. Bluetooth beş nokta iki kullanıyor dostlar. Jiroskop ve ivme ölçer, kalp atış sensörü gibi önemli sensörler de bulunuyor. Bir önceki nesle göre de sevgili dostlar tamı tamına yüz yirmi adet antrenman modu bu bileklikte bulunuyor. Satrancından yogasına, koşusuna, işte fitness'a, yani aklınıza gelebilecek bütün spor dallarını bu bilekliğe eklemişler. Hoş, bu kadar spor modunu kim kullanır, nasıl olur bunu da kestirebilmek güç ama burada çeşitliliğin yüz yirmi spor dalıyla fazlalaştırılması güzel bir detay, güzel bir yenilik, güzel bir bizlere kullanım açısından pratiklik sağlayacaktır. Bir önceki nesle göre de yine önemli temel özelliklerinden birisi de bu dostlar. sekiz megabayt RAM ile yüz yirmi sekiz megabayt bir depolama ile geliyor. Bir önceki nesle göre buradaki RAM belleğini, ön bellek miktarını ve depolamayı oldukça güzel seviyeye getirmişler. Ama benim dikkatimi çeken menülerde, geçişlerde veya ileri geri alışlarda böyle ufak ufak takılmalar, ufak ufak böyle, e, çabuk tepki verememe durumu olabiliyor. Hatta ilk bileklik geldiğinde bir yazılım güncellemesi vardı. Onu da yapmıştık. Belki ufak tefek şeyler fixlenmiştir diye ama büyük ihtimalle bileklik daha yeni olduğu için ufak tefek yazılım güncellemeleri daha stabil hale gelecektir. Ama Şu ana kadar kullanmış olduğum süre zarfında bugün günlerden on yedi Haziran iki bin yirmi iki. Şu an bu bilekliği yaklaşık on gündür kullanıyorum. Bu süre zarfında hala o güncellemeyi yapmama rağmen ara menüde, yani ana menüdeki o geçişler, uygulamalarındaki o işte ayarlara gir çık, hava durumuna gir çık, farklı modlara, kalp atış ritmine vesaire bir bak derken orada sanki bir önceki menüye gelirken veya ana menüye dönerken bir takılma, bir e, senkron kopukluğu mevcut olabiliyor. Band altıda daha stabil çalışıyordu. Doğrusunu söylemek gerekirse Band altı ilk zamanlar bana daha akıcı geliyordu. Hatta bu saati çekmeden önce bir Band altıyı alıp kurcaladım. Bir tık daha akıcı. Büyük ihtimalle yazılım güncellemeleriyle Band yedi de daha stabil hale gelecektir. Zaten şurada birkaç ay önce tanıtıldı, piyasaya sürüldü. Bunları rahatlıkla Xiaomi ekibi fixleyecektir diye düşünüyorum. Şu an itibariyle sekiz yüz doksan dokuz, yani dokuz T L'lik bir satış fiyatı bulunuyor. Bu fiyatlara alınır mı? Tabii ki de o sizin karar verebileceğiniz bir durum. Ama bana soracak olursanız Band altı ile eğer bir Band altınız varsa öyle wow uçuyor kaçıyor bir e, fark yok. Alıp onu bir nesil daha kullanıp belki Band sekiz ile e, orada bir güncelleme yapabilirsiniz. Ama Band beş kullanıyorsanız Band yediye geçme niyetiniz varsa kesinlikle geçebilirsiniz. E, orada büyük bir fark yaratacağını söyleyebilirim. Çünkü Band beşi de yoğun bir şekilde deneyimledim. Hala da elimin altında Band beş, Band altı ve Band yedi bulunuyor. Bu sebepten ötürü beşten yediye kesinlikle geçilebilir ama altı kullanıyorsanız bence bir nesil daha beklemenizi tavsiye ediyorum. Öyle çok büyük aman aman farklar mevcut değil. Ama tekrar tekrar altını çiziyorum. Ekran büyüklüğü direkt göze çarpıyor. Bileklikte çok daha fazla e, yazı okuyabiliyorsunuz. Çok daha fazla orada menüye erişebiliyorsunuz. Çok daha fazla işlevsellik yapabiliyorsunuz. Çok daha fazla göze hitap eden birbirinden farklı buraya ikonlar koyabiliyorsunuz. Güzel bir detay olmuş. Zaten e, bilekliğin üzerinde birden fazla burada ana ekran kartları bulunuyor. Farklı farklı temalara büründürebiliyorsunuz. Hepsinin de ekran sürekli açık modları farklı, birbirinden güzel ekran sürekli açık modlarına geçiş yapabiliyor. İşte bir e, Mars gezegeni var. E, farklı farklı burada temalar bulunabiliyor. Onların da sürekli ekran açık modu farklılık gösteriyor. Göze güzel hitap ediyor. Yine uygulamasından da çok pratik bir şekilde telefon uygulamasından bu bilekliğe hükmedebiliyorsunuz. Bütün ince detayları yapabiliyorsunuz. Bütün bildirimleri bilekliğe alabiliyorsunuz. İşte gelen aramayı görebiliyorsunuz. Buradan gelen mesajları görebiliyorsunuz. Telefonun kilit ekranını açabiliyorsunuz. Yine bilekliğin kadranlarını değiştirebiliyorsunuz. Fazla fazla kadran indirebiliyorsunuz. Yine Mi uygulamasından çok rahat bir şekilde özelleştirebiliyorsunuz, kişiselleştirebiliyorsunuz. Kesinlikle Android ve iOS cihazınız varsa uygulamasını da indirip tamamen bu bilekliğe hükmedin. Kadranlarına kadar çok güzel farklı kadranlar kullanıp kendinize göre bu bilekliği tasarlayabiliyorsunuz sevgili dostlar. Uygulama zaten detaylı. Önceki videolarda göstermiştim bu uygulamanın nasıl kullanıldığını. Şimdi tekrar tekrar E, sürenin uzamaması adına yine e, uygulamayı göstermiyorum ama tamamen Türkçe dil desteği mevcut. Hem uygulamasında hem de bilekliğimizin kendisinde tamamen Türkçe dil desteği olduğu için rahat bir şekilde kullanacaksınız sevgili dostlar. Benim deneyimlerim bu şekildeydi. Dediğim gibi uzun, daha detaylı kullandığım bütün verileri bakalım doğru uyku ölçüm takibi yapabiliyor mu? İşte yürüme verilerini doğru burada ayrıştırabiliyor mu? Bunun yanında işte kalp atış hızlarını e, belki sağlık tarafından birebir ölçüm yapabilen de bir karşılaştırırım. Buradaki veriyi doğru ölçümleyebiliyor mu? Uzun deneyim videomda olacak. Yaklaşık bir aya kalmaz o videoda kanalda yerini bulacaktır dostlar. O videoyu da kaçırmak istemiyorsanız bizleri takipte kalmayı da ihmal etmeyin. Benim yorumlarım bu kadardı dostlar. Sizlerin aklına takılanlar varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.